Evet arkadaşlar, bir polinom sorusuyla karşı karşıyayız. Haydi soruya dalalım. Çal hücum borusunu.
Da diri da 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 diri da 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 diri da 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 diri da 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 da.
Soruyu bir okuyalım.
Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan 3. X eksi 3 ile bölümünden kalan 1 olduğuna göre Qx yani P Px polinomunun x kare eksi 4x artı 3 ile bölümünden elde edilen kalan aşağıdakilerden hangisidir?
Evet, soru biraz uzun görünüyor, korkutucu gibi. Önce polinomlarla ilgili bir gerekli bilgileri bir hatırlatalım. Polinomlarda bölme diyoruz. Bölme, bölüyoruz. Aslında bölme ve bölünebilme konusundan bizim bildiğimiz bir yer burası. Yani aynı mantığa sahip. Nasıl ki iki sayıyı, mesela burada bakın A sayısını B sayısına böldüğümüzde bölüm C kalan K idi. Ve burada iki tane önemli nokta vardı. Birincisi bölünen sayı A sayısı bölenle bölümün çarpımı yani B çarpı C artı kalana eşitti. İkincisi ise her zaman için burada kalan bölenden küçük olmak zorundaydı. Aynı mantık. Sayı değil de burada polinom kullanacağız. Yani şu P polinomunu Q polinomuna böldüğümüzde bölüm B kalan ise K polinomu olarak adlandırılsın. O zaman ilk işimiz verilen bu ifadeyi eşlik şeklinde yazmak. Yani Px polinomunun Qx polinomuna bölümünden elde edilen bölüm Bx ve kalan Kx ise hemen şöyle yazacaksınız. Px eşittir. Bölenle bölümü çarpıyoruz. Qx çarpı Bx artı kalan. Her soruda bu. İlk işimiz bu. Yani verilen ifadeyi, o sözel bir ifade veriyor bize. O ifadeyi bu şekilde eşitlik olarak yazmamız gerekiyor. İkincisi ise şu. Mantık basit. Bakın bize kalanı soruyor değil mi? Kalanla benim işim. Yani şu. Bu lazım bana. O zaman bu eşitlikte şurasının gitmesi gerekir. Peki burası nasıl gider? İşte o Q veya B'ye bağlı şekilde gider. Yani siz bu eşitlikte X yerine öyle bir değer yazarsınız ki ya bu Q ya da buradaki B, yani ya bölen ya da bölüm, ikisinden biri sıfır olur. Dolayısıyla buradan kurtulmuş olursunuz. Direkt kalanı bulursunuz. Bakınız bir örnek.
Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan nedir? Şöyle gösterelim. Bölünen polinomumuz px. Bölen polinomu ise x eksi 3. Bakın bölüm hakkında bir şey söylememiş. Dolayısıyla bölüme gel q diyelim. Ve kalan kx diyebilirsin, kalan diyebilirsin. İşte verilen bu sözel ifadeyi eşlik şeklinde yazıyoruz. Yani px eşittir bölenle bölümü çarp, yani x eksi 3 çarpı qx artı gel buna kalanı ekle. İşte burada kalanı bulmak için bizim şurayı sıfırlamamız gerekiyor. Burayı sıfırlamak için de x'e ne demeliyim? Bakın q hakkında herhangi bir bilgiye sahip değilim. Ancak şu x eksi 3 yok mu? Bu x eksi 3'ü sıfırlayabilirim. Peki x eksi 3'ü sıfırlamak için işte x'e kaç demeliyiz? 3 mü? Öyleyse geliyoruz. Bu eşitlikte şimdi x gördüğümüz her yere 3 değerini yazıyoruz. Buradan da P3 eşittir diyorum bakın. Burası gitti. İşte kalanı bulmuş olduk. Yani burada kalan P3'müş. Şimdi bir şey daha. Mesela bir polinom aldınız. Diyelim ki sizin polinomunuz şöyle ikinci dereceden bir polinom olsun. Eğer bölen polinomunuz birinci dereceden bir polinom ise bu durumda burada kalan polinomunuz bir sabitten oluşacaktır. Yani şu kalanın derecesi bölenin derecesinden ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Eğer böleniniz, tekrar söyleyelim, birinci dereceden bir polinomsa kalan burada bir sabit bir sayıdır. 3, 5 gibi. Yalnız şu bölen polinomunuz ikinci dereceden olursa, yani x kare artı x gibi bir polinom olsun. Burası da x küp eksi 3 olsun. Bölünen polinomumuz diyelim ki bu. Böldünüz. Bu durumda kalan ikinci dereceden dikkat edelim. Kalanın derecesi en fazla 1 olacak. Yani ax artı b şeklinde birinci dereceden bir polinom olacak. Yani bakınız şurası x kare ise, yani ikinci dereceden bir polinomsa kalan ax artı b yazacaksınız. Eğer burası x küp olsa idi, bölen polinomu x küp mü yani üçüncü dereceden olsa idi, o zaman da kalana ikinci dereceden ax kare artı bx artı c şeklinde bir polinomdur demeliydik. Şimdi sorumuza geri dönelim.
Soruda verilen buradaki ifadeleri tek tek eşitlik şeklinde yazacağız bakınız. Şuradan başlıyorum. Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan 3. Hemen yazdım. Px eşittir x eksi 1 çarpı bx bölümü bilmiyorum. Artı kalan ne? 3. Hemen geçtim. Devam. Sıradakine. Yine px'in x eksi 3 ile bölümünden kalan 1. Hemen onu da yazıyorum. Px eşittir diyorum. X eksi 3 ile bölümünden kalan 1. Devam. Qx polinomunun hemen bunu da eşitlik şeklinde yazalım gelin. P px polinomu aynı zamanda bu. Bunun da x kare eksi 4x artı 3 ile bölümünden kalan nedir? Artı kalan. Dedik. Eşitlik şeklinde yazdıktan sonra düşünmeyeceksin. Sıfırlayarak geleceksin. Yani ilk eşitliğimize bakın. Burayı sıfırlamak için x'e 1 diyorum. Bu eşitliğe x gördüğüm her yere 1 yazarsam buradan P1 3 geldi. Geldim ikinci eşitliğe. Burayı sıfırlamak için x'e 3 diyorum. Eşitlikte x gördüğüm her yere 3 yazıyorum. Bu durumda bakınız burası sıfırlandı. P3 1'miş. Hemen alttaki eşitliğe geldim. Burayı sıfırlayacağım. Şunu hatırlatalım yalnız. Bölen polinomu burada ikinci dereceden olduğu için kalan ax artı b şeklinde birinci dereceden bir polinomdur. Yani buraya kalan değil de ax artı b yazmayı unutmuyorum. Peki şimdi burayı sıfırlamak için ne yapacağım? Bakınız x kare eksi 4x artı 3'ü sıfırlamak için son terim çarpanlara ayır. X eksi 1 çarpı x eksi 3 değil mi? O zaman burayı sıfırlayan iki tane değerimiz var. Bir tanesi 1, bir tanesi 3. Öyleyse gel burada önce x yerine 1 yazalım. Bu durumda P, P1 eşittir diyorum. Burası sıfırlandı. Şurada kalan da ax artı b'de x yerine 1 yazarsam a çarpı 1 artı b oldu. Peki şimdi x yerine 3 yazalım. X'e 3 diyelim. Bu durumda P, P3 neye eşit olacak? Şurası sıfırlanacak. Şurada x yerine 3 yazdığımda 3 çarpı a artı b olacak. Bakın bunu yaptığınız zaman çok basit. Yani eşit şeklinde yaz ve sıfırla. Ne yapacağım diye düşünmüyorsun. Sıfırladığın zaman zaten mesela bak burada P1'i bulduk mu? P3'ü bulduk mu? Emin ol bunlar senin işine yarayacak kesin. Hatta bak şimdi şurada P1'i görüyor musunuz? P1 3 değil mi? Burası P3 oldu mu? P3 de 1. O zaman eşittir 1 dedim. Şimdi geldim alta. P3 kaçtı?
1 değil mi? Peki burası P1 oldu. P1 kaçtı? 3 mü? Eşittir 3. Olay bu. Bundan sonrası bu iki denklemden A ve B'yi hesaplamak. Ve basit bir yer. Evet. A artı B 1, 3A artı B 3 ise taraf tarafa çıkartıyorum. Alttan üstü çıkartacağım ben. 2A 2'den A 1 olur. A yerine 1 yazarsam üstte B'yi de 0 buldum. Ve olay bitmiştir. Benden kalan isteniyor. Ve ben kalana AX artı B demiştim. A ve B'yi bulduğuma göre demek ki buradan cevabım kalan A yerine 1, B yerine 0 yazıyorum. Şurada kalan da ve sonuç x'tir diyorum. Teşekkürler.